Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.
Merhaba tekrar çocuklar. Ata Yayıncılığın sizler için hazırlamış olduğu Afacan ile Okuma Yazma Öğreniyorum dersimize hoş geldiniz. Bugün yine bir dinleme eğitimi dersimiz var. Bugünkü metnimiz ne acaba? Ben çok merak ediyorum. Hazır mısınız? Hadi dikkatli bir şekilde dinleyelim. Sonrasında metinle ilgili sorularım var çünkü. Bunları birlikte cevaplandıracağız. Bakalım bugünkü metnimiz Beklenen Misafir. Aa, misafir gelecekmiş. Birini bekliyorlarmış. Hadi o zaman başlayalım bakalım. Metnimizde neler var?
Atanın kitapları her an elimde.
Ata ile Ela soğuk bir sonbahar günü saatin ziliyle uyandı. Yağmur yağıyordu. Yağmur damlacıkları cama vuruyordu. Bugünü uzun zamandır bekliyorlardı. Çünkü köyden dedeleri gelecekti. Yataktan ilk zıplayan Ela oldu.
Uyandın mı Ata?
Diye seslendi.
Uyandım.
Bugün büyük gün Ata.
Evet, bugün dedem gelecek.
Benim canım dedem. Ton ton dedem.
Annem dedemin sevdiği yemekleri pişirmeye başlamıştır bile.
İki kardeş koşarak mutfağa indi. Bir kenarda durup sessizce seyretmeye başladılar. Anneleri onları görmedi bile. Önce soğanları soydu, sonra patatesleri doğradı. Sıra tereyağını eritmeye gelmişti. Tereyağı kendini tencereye bıraktı. İki tatlı afacan bu güzel kokuları hissedince acıktı. Midelerinden aç kurtlar gibi sesler gelmeye başladı. Ata daha fazla dayanamadı. Tencereyi işaret ederek
Ne pişiriyorsun anneciğim?
Diye sordu.
Düdüklüde etli kuru fasulye.
Ata aldığı cevaptan gayet memnun kalmıştı.
Çok severim kuru fasulyeyi.
Diyerek tencereye yaklaştı. Yaklaşır yaklaşmaz fıs diye bir ses duyuldu.
Ata irkildi. Sevimli, korkak bir tavşan gibi sıçradı. Ela Ata'nın bu haline güldü.
<laughs> Peki fırında ne var anneciğim?
Diye sordu Ela.
Peynirli börek. Hmm. Mis. Peynirli böreği çok severim.
Dedi Ela ağzını şapırdatarak.
Hepsi akşam için. Biliyorsunuz dedeniz geliyor. Hem şimdi haşlanmış yumurta zamanı.
İki kardeş ocağın üstünde fokurdayan yumurtalara baktı.
Yumurtalar çatlamış.
Dedi Ela.
Neden?
Diye sordu Ata. Ela'nın açıklaması gayet mantıklıydı.
Kaynarken çarpıştıkları için tabii.
O anda fırının sesi duyuldu.
Börek pişti anneciğim. İki dilim alabilir miyiz?
Diye sordu Ela.
Tabii ki benim minik aç kurtlarım. Ama biraz bekleyeceksiniz. Çünkü kardeşiniz uyandı. Öncelik onun. Sonra sizinle ilgileneceğim.
Gün neşeyle devam etti. Akşam oldu. Kapı çaldı. Gelen Harun dedeydi. Kapı zilini duyan çocuklar hemen koştu.
Hoş geldin dedeciğim.
Hoş geldin dedeciğim, diyerek boynuna sarıldılar. Harun dede onlara Keloğlan masalları anlattı. Harun dedenin dilinde masallar, yüreğinde kocaman torun sevgisi vardı.
Atanın kitapları her an elimde.
Evet çocuklar, metnimizi dinledik. Şimdi metinle ilgili soruları birlikte cevaplandıralım. Bakalım ilk sorumuz neymiş? Saatin zili nasıl bir ses çıkardı? Hadi o zaman birlikte bir saat zilinin sesini çıkaralım. Çok güzel. Bunu şimdi bir kez de kontrol edelim. Bakalım doğru sesi çıkarmış mıyız? Harika. Doğru sesi çıkardığımıza eminim. Sıradaki sorumuz gelecek şimdi. Bakalım ne sesi isteyecek bizden? Yağmur nasıl bir ses çıkarıyordu? Yağmur yağmıştı o sırada değil mi? Nasıl bir sesti? Hadi o zaman birlikte bir yağmur sesi çıkaralım. Harikasınız. Kontrol zamanı. Bakalım yağmur nasıl ses çıkarmış?
Bunu da kontrol ettik. O zaman sıradaki sorumuz gelecek şimdi. Bakalım neymiş? Aa, yağmur yağarken cama vuruyordu damlacıklar, değil mi? Bakalım diyor ki cama vuran yağmur damlacıkları nasıl bir ses çıkardı? O zaman görevimiz yağmur damlacıklarının sesini çıkarmak. Hadi başarabileceğine eminim ben. Harikasınız çocuklar. Kontrol edelim. Bakalım nasıl bir sesmiş. Evet, bu sesi de kontrol ettik. Zaten doğru yaptığınıza eminim ben. Bir sonraki sorumuz gelecek şimdi. Bakalım ne sesi isteyecek bizden. Çok heyecanlandım. Anne patates doğrarken nasıl bir ses çıkarıyordu? Doğrama sesi çıkarmamızı isteniyor. Patatesi doğruyordu ya. Evet, bir ses vardı orada. Dikkat ettin mi? Etmişsindir tabii ki. Hadi o sesi çıkar o zaman şimdi. Harikasınız. Kontrol zamanı. Bakalım. Ne kadar farklı bir ses değil mi çocuklar? Ama bunu da başardınız. Aferin size. Sıradaki soru geliyor. Bakalım. Ela ve Ata'nın midelerinden gelen guruldama sesi nasıldı? Midelerinden bir ses gelmişti. Hani çok acıkınca midemizden böyle gurul gurul sesler gelir değil mi? O sesi çıkarmanızı istiyorum şimdi. Hadi bakalım. Tebrikler çocuklar. Dinleyelim mi? Ela ve Ata'nın midesinden nasıl sesler gelmişti ona bakalım. Ne kadar değişik bir ses değil mi çocuklar bu? Aferin ama bunu da başardınız. Bakalım sırada ne geldi? Sırada bir düdüklü tencere geldi. Düdüklü tencereden nasıl bir ses çıktı? O zaman düdüklü tencereden çıkan sesi taklit edelim. Hadi. Harika. Kontrol zamanı o zaman. Bakalım düdüklü tencereden nasıl bir ses çıkmıştı? Harikasınız çocuklar. Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Bakalım sırada ne gelecek şimdi? Yumurta haşlıyorlardı değil mi metinde? Yumurta haşlanırken nasıl bir fokurdama sesi çıkardı? O zaman bir fokurdama sesi çıkaralım. Hadi fokurdama sesi istiyoruz. Çok güzel çocuklar. Bakalım metindeki fokurdama sesi nasıldı? Kontrol edelim. Aynı sesi çıkarabilmiş miyiz? Buna bakmamız gerekiyor.
Tebrikler çocuklar. Tebrikler, çok başarılısınız. Bakalım sırada ne var? Fırın. Fırından nasıl bir sinyal sesi çıktı? Hadi bu fırından çıkan sinyal sesini taklit etmeni istiyorum. Hadi bakalım çıkar bu sesi. Aferin size. Bir de buradan kontrol edelim. Hazır mıyız? Dinliyoruz. Çok güzel. Bunu da dinledik. Bunu da doğru bir şekilde yaptık. Bakalım. Aa, burada bir bebek ağlamıştı değil mi o sırada? Okuyalım bakalım ne diyor. Bebek ağlarken nasıl bir ses çıkarır? Hadi o zaman bebek oluyoruz ve bebek ağlama sesi çıkarıyoruz. Başla bakalım. Aferin. Çok güzeldi. Kontrol edelim bakalım buradaki bebek nasıl ağlamıştı. Hem böylelikle siz de doğru sesi çıkardınız mı? Bunu mutlaka dinleyin çocuklar. Harikasınız çocuklar. Bunu da tamamladık. Bakalım ne gelecek sırada? Kapı zili. Kapı zili nasıl bir ses çıkardı? O zaman kapı zilini sesini çıkarmanızı istiyorum. Hadi başla. Çok güzel. Bunu da başardınız. Bakalım kontrol edelim. Nasıldı? Harika. Aferin. Bunu da doğru bir şekilde tamamladık. Hepinizi kocaman tebrik ediyorum çocuklar. Ama bir soru da benden gelsin. Kim geldi? Beklenen misafir kimdi? Evet, dedeleriydi değil mi? Harun dede gelmişti. Harikasınız. Bir görev daha geliyor. Her dinleme eğitiminden sonra ne yapıyoruz? Evet, Afacan dinleme eğitimi kitapçığımızı elimize alıyoruz ve metnimizi açıyoruz. Metnimizin görselinde boyanmamış yerler var. Bunları boyamanızı istiyorum çocuklar. Size keyifli boyamalar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.